Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in vizyon niteliğinde gördüğü Engelsiz Kent Alanya projesi her geçen gün gelişerek büyümeye devam ediyor. Alanya şehir merkezinin büyük bölümünü engelliler için erişebilir kılan yol kaldırım revizyon çalışması 25 metrelik yolun Alanya Belediyesi görev alanına geçmesiyle başladı. Alanya Belediyesi tarafından kurulan Ulaşılabilirlik Ekibi 2015 yılından bu yana haftanın 6 günü durmaksızın engelliliğe uygun olmayan eski yol kaldırım uygulamalarını revize ediyor. Ekip bugüne kadar 1100 engeli ortadan kaldırarak engelli bireylerin yol ve kaldırımlarda daha rahat edebilmesi için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Yürütülen çalışmalar hakkında Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, belediyemizce yapılan çalışmalarla şehrimize engelli, yaşlı ya da dezavantajlı vatandaşlarımızın ayrışma hissetmeksizin gönül rahatlığıyla hayatlarını sürdürmeleri için dizayn ediyoruz diye konuştu.